Thank you, Foreign Minister. My name is Abdul.
Teşekkürler. İsmim Abdülhamit Sayan.
My father named me Abdul Hamid after Sultan Abdul Hamid.
Benim babam ismimi Sultan Abdülhamit'ten esinlenerek koymuş.
I want you to know. There are many questions were about Gaza, and I will ask again about Gaza.
Aslında Gazze ile ilgili birçok soru var ve ben de onunla ilgili bir soru sormak istiyorum.
The Palestinian people have lost their faith in their Arab neighbors, and they look toward Turkey to give them some hope.
Filistin halkı Arap komşularına olan inancını yitirdi ve Türkiye'ye bakıyor ümit için.
Genocide is going on as we speak today, this morning.
Soykırım biz bugün konuştuğumuz anda bile devam ediyor.
There was a massacre in Amadani Baptist Hospital in Gaza.
Bu sabah yine Gazze'de bir hastanede bir kıyım yaşandı.
What Turkey can do more than just describing Israel as a terrorist state and supporting the Palestinians by word?
Türkiye bu anlamda sadece İsrail'i bir terör devleti olarak tanımlamanın ötesinde ne yapabilir?
They need some steps, practical steps.
Filistinlileri kelimelerle desteklemenin yanı sıra neler yapabilir?
Can Turkey do more to really stop this genocide?
Pratiğe yönelik adımların atılması gerekiyor. Türkiye gerçekten bu soykırımı durdurmak için farklı bir şeyler yapabilir mi?
You have so much resources to employ against this state called Israel.
Çok fazla kaynağınız var bu devlete karşı kullanabilir, İsrail adındaki devlete karşı kullanabileceğiniz.
Can you cut off the relation with Can you pressure Israel?
Onlarla ilişkilerinizi kesebilir misiniz?
Can you do something more to end this genocide?
Baskı uygulayabilir misiniz? Bu soykırımı durdurmak için daha fazla bir şeyler yapabilir misiniz?
Thank you very much.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten bizim çok hassas olduğumuz, dertlendiğimiz bir konu. Gazze meselesiyle ilgili sorunuz için teşekkür ediyorum. Aynı hassasiyetleri biz de canı gönülden paylaşıyoruz. Burada Türkiye biliyorsunuz başından itibaren kendi etki alanında bulunan bütün eylemleri yapmış durumda. Yani bir ikili ilişkiler zemininde büyükelçiyi geri çekmekten ticari ilişkileri kesmeye kadar bütün adımları attık. Çok taraflı ilişkiler zemininde özellikle İslam İşbirliği Teşkilatı'nda, D8'de, Avrupa Birliği platformlarında, Arap Ligi'nde neler yapılabilir? Onlarla ilgili çok ciddi çalışmalar var. Ama daha önce de ifade ettim. Yani Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın açıktan destek verdiği bir soykırımın İslam ülkelerinin kendi ortaya koyduğu müşterek tavırlarıyla bir noktaya kadar etkileyebiliyor. Bundan sonra belki İslam ülkeleri dediğim gibi İsrail üzerinde değil, Amerika üzerinde diplomatik çalışma ve çaba göstermeye devam etmeleri daha uygun olur diye değerlendiriyorum. İslam ülkelerinin hani yaptırım konusunda Türkiye gibi İsrail'i tanıyan birkaç ülke dışında çok fazla bir manevra alanı yok biliyorsunuz. Çünkü tanımıyorlar. Yani zaten ilişki yok. Tanımadığı bir şeyi tekrar kesmesi. Ha, başka türden adımlar atılabilir mi? Daha fazla konu yükseltilebilir mi? Bunlarla ilgili arayışlarımız tabii ki devam ediyor. Ama günün sonunda yani daha büyük sermayenin ve siyasal gücün biriktiği Avrupa'dan Ve Amerika'dan gelen destek kesilmediği sürece bu insanlık suçunun, soykırımın sona ermeyeceği gerçeği ortada. Bunun tabii uluslararası sisteme ürettiği maliyet kendisini farklı formlarda, farklı yerlerde gösteriyor ve göstermeye devam edecek. Kimisi hemen gösteriyor, kimisi önümüzdeki orta ve uzun vadede başka yerlerde gösterecek. Yani bu tarihi bir realite. Bu konudaki çalışmalar devam ediyor. Ama Gazze hassasiyeti kesinlikle sona ermemeli. Değerli arkadaşlar, şunu çok rahat söyleyebilirim. Hani Türkiye'nin kendi stratejik aklı, zihni, tarihinden, kültüründen, değerlerinden, toplumsal sosyolojisinden, etkileşiminden ortaya kaynak çıkmakta. Tabii bu stratejik aklın, iradenin, vizyonun uluslararası politikaya yansıması için güçlü ve istikrarlı bir liderliğe ihtiyaç var. Bakın iki parametre çok önemli. Halk meşruiyetine dayanan güçlü ve istikrarlı bir liderlik. Güçlü olabilmesi için liderinizin güçlü olması, siyasi hareketin güçlü olması, dayandığı tabanın güçlü olması, savunduğu fikirlerin haklı, rasyonel olması gerekiyor, realistik olması gerekiyor. Uzun dönemli olması için halk tarafından teveccüh görüp üst üste seçiliyor olması lazım. Bulunduğumuz bölgede ya Avrupa Birliği gibi uzun dönemli değişmeyen, kurallara bağlanmış, liderlerden bağımsız, kendi kendine işleyen bir yapı ya da Türkiye gibi gerçekten bir liderlik üzerinden, güçlü ve istikrarlı liderlik üzerinden yürüyen bir dış politik davranışın olduğunu görüyoruz. Tabii Avrupa Birliği Türkiye'yi kendi içine almayı tercih etmedi. Yani Avrupa Birliği'nin altındaki ülkeler bu noktada kendi dış politika tercihlerinin bir kısmını Avrupa Birliği kurumlarına delege ettikleri için orada süreç daha farklı yürüyor. Ama Türkiye gibi, Çin gibi, Japonya gibi, Rusya gibi, Kore gibi, Brezilya gibi belli ölçekteki, büyük irilikteki Hindistan gibi ülkelerin hem güçlü dostluklar geliştirmesi hem de istikrarlı ve güçlü liderlikleri olduğu sürece dış politikada yapıcı ve etkili rol oynayabildiklerini görüyoruz. Bizim de kendi coğrafi alanımızda, tarihi alanımızda, işbirliği geliştirdiğimiz coğrafyalarda bu iki faktörü kullanarak son 20 yıldır ortaya çıkan bir dış politika gerçekliği var. Bugün yaşadığımız da budur arkadaşlar. Filistin'de akan kanın durması için gayretlerimize son hızla devam edeceğiz. İsrail'in uyguladığı soykırım karşısında Filistinlilerin sesi olmaya kararlıyız. Suriye'nin güvenliği ve istikrarına yönelik tehditlere karşı mücadeleyi sürdüreceğiz. Ukrayna'da adil ve kalıcı barışın yeniden tesisine yönelik tüm yapıcı çabaların içinde yer almaya devam edeceğiz. Ayrılmaz bir parçası olduğumuz Avrupa güvenlik mimarisinin yeniden şekillenmesinde aktif rol oynamayı sürdüreceğiz.
Avrupa Birliği'nin de aynı stratejik öngörü ve vizyonla hareket edeceğine inanıyoruz. Türkiye olarak dış politikamızı dar coğrafi sınırlar içinde tanımlamıyor, işbirliğimizi çeşitlendiriyor, dostluk köprülerimizi çoğaltıyoruz. Ortak fayda ve karşılıklı saygı temelinde küresel etkileşimimizi derinleştiriyoruz. Bölgesel refah ve kalkınma projelerine imza atıyoruz. Kritik konularda güven inşa ederek tarafları birbirine yaklaştırmaya ve arabuluculuk rolü üstlenmeye devam ediyoruz. Netice itibariyle tüm bu çalışmalarımızı Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere işaret ettiği hedef doğrultusunda ve siyasi iradenin gücüyle kararlılıkla ilerletiyoruz. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi bizim Suriye'deki bir numaralı önceliğimiz istikrar ve güvenliğin teminidir. Bu noktada gerek Suriye'nin içindeki aktörlerin gerek Suriye dışındaki aktörlerin bütün ihtimamı, özeni göstermesi gerekiyor. Her türlü provokasyondan kaçınmalıyız. Türkiye'nin Suriye'deki güvenlik ihtiyacına yaptığı katkının boyutları bellidir. Yani İsrail'in uzun zamandır Suriye içinde yürüttüğü operasyonların aslında çok fazla istikrara değil, istikrarsızlığa hizmet ettiği de ortada. Bununla birlikte Suriye'de tarafların İsrail'li olsun, Amerikalı olsun, Türkiye, Rusya hiçbir şekilde karşı karşıya gelmemesi için teknik düzeyde, askeri düzeyde özellikle hava çatışmasızlık kurallarının belirlenmesi gerekmekte. Bu çerçevede yürüyen görüşmeler var. Bir kazaya meydan vermemesi için bunlar yani yeri geldikçe zaten kamuoyuyla paylaşılıyor. Amacımız dediğim gibi bölgede faaliyet gösteren özellikle savaş uçaklarının, hava araçlarının belli ateş vasıtalarının bir kazaya meydan vermemesi. Hanımefendi, Afrika'da özellikle kolonyal sonrası dönemdeki ulus devletlerin olgunlaşma ve ayaklarını yere basma mücadelesine, bağımsızlık ve egemenlik mücadelesine bu tabii ki ciddi bir çaba. Kurumsal yetkinlik, devlet inşası, bunlara Türkiye'nin desteği her zamanki gibi devam edecektir. Türkiye uzun yıllara dayanan devlet tecrübesini gerekli dış politika araçlarıyla, kurumlarıyla, Afrika'daki ortaklarıyla, paydaşlarıyla hem kurumlar üzerinde hem devletler üzerindeki işbirliği zeminleriyle kullanmaya devam edecektir. Bu konuda Türkiye'nin yıllardır Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminden itibaren ortaya koyduğu bir Afrika politikası var. Bu politika çerçevesinde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Şimdilik bunları söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımızın genel itibariyle böyle bir niyeti mevcut. Biz yani uygun şartlar, tarih ve zemin üzerinde çalışıyoruz. Yani bu gerçekleştiği zaman kendileri de Suriye'yi ziyaret etmek istiyorlar. Avrupa güvenlik mimarisi ile ilgili tartışmalar bildiğiniz gibi bizim Avrupa Birliği kurumlarıyla yıllardır devam eden, yani gümrük birliğinin yenilenmesi, vize konuları ve diğer teknik konulardan biraz daha farklı çerçevede giden bir konular. Şu anda Avrupa Birliği'ndeki yeni güvenlik ihtiyacının ilk önce bir tanımlanması gerekiyor. Ama daha önce de birkaç kez ifade ettim. Şu anda yapılan tartışmalar neticesinde netlik sağlanmış Avrupa çevrelerinde güvenlikle ilgili tek bir konu var. O da savunma sanayi konusunda bir bağımlılığı azaltma, bağımsızlık demeyelim de bağımlılığı azaltmayla ilgili ciddi bir irade ortaya kondu ve bununla ilgili mali zeminin, teknolojik zeminin, üretim zeminin ne olması gerektiğine ilişkin bir yol haritası yayınlandı. Ülkeler ne kadar miktarda fon alacaklar, borçlanma seviyeleri ne zaman kaldırılıyor, nasıl kaldırılıyor, hangi ülke ne yapacak, bununla ilgili bir çalışma var. Bu çalışmaya yönelik bir takım düzeltmelere ilişkin tepkiler, talepler oldu. En son NATO Dışişleri Bakanları toplantısında Brüksel'de bu konular tartışılırken bizim de dahil olduğumuz ülkeler grubu, yani hem Avrupa Birliği'ne aday ülke olan hem NATO çatısı altında Avrupa Birliği ile beraber çalışan Türkiye, İngiltere, Amerika gibi ülkelerde bu savunma sanayinin Avrupa'da tekrar güçlenmesinde neler yapılabilir, nasıl olabilir o tartışıldı. Bunun bir adım ötesine geçerek kuvvet yapılanması, diğer senaryolarla ilgili şu anda bir açıktan yürüyen tartışma yok. Değerli arkadaşlar, bunu daha önce sorulan iki soruda da ifade etmeye çalıştım. Yani bu Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz, ev sahipliği için de teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi çatışmasızlık mekanizması ile alakalı özellikle hava trafiğinin bir soruna çözüme bağlanmasıyla ilgili teknik görüşmeler. Bunlar gerektiği zaman tabii ki devam eder. Sondan başlayacak olursak bütün görüşmelerde herkesin açıkçası İsrail'in bu yaptığı soykırıma değişen derecelerde bir itirazı var. Kimisi açıktan söyleyebiliyor, kimisi kapalı kapılar ardında söyleyebiliyor. Kimisi Birleşmiş Milletler'deki yapılan geçen seneki oylamada olduğu gibi 156 devlet el kaldırarak söylüyor ama sonuçta büyük bir itiraz var. Şimdi temel sorun şu, dünyanın neredeyse tamamına yakınının hemfikir olduğu bir konu.
Ama durdurulamıyor. İşte dünyanın karşı karşıya olduğu meşruiyet krizi, sistem krizi tam da burada kendini gösteriyor. Onun için başından beri Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği dünya beşten büyüktür ve dünyanın yeni bir adil düzene ihtiyacı var eleştirisi burada kendisini gösteriyor. An itibariyle muhatap olduğumuz bütün arkadaşlar şunda hemfikirler. İsrail üzerinde, yani savaş dışında bir etki alanı kullanarak güç kullanacak, etki kullanacak tek ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Şu ana kadar özellikle Biden döneminde başlayan politikalarla mevcut soykırımın devam etmesi Amerikan desteğiyle mümkün olmuştur. Sayın Trump iktidara gelirken yaptığı girişimle bir ateşkes sağlanmasına vesile olmuştur. Beklentimiz şu anda başkanlık ofisindeyken kalıcı barışın sağlanmasına yönelik de adımlarının atılması. Bütün diplomatik çevreler şunda hemfikir. Amerika'daki yeni yönetimin bu konuda daha fazla bilgilendirilmesi, devam eden bu savaşın risklerinin daha fazla anlatılması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız barışa yönelik katkının her türlüsünü verme konusunda çok ciddi bir iradeye sahip durumda. Biz de bu konuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hem Dışişleri Bakanlığı hem diğer ilgili kurumlarımızla beraber Ukrayna ve Rusya arasındaki yürüyen bu savaşı nasıl durdururuz, taraflarla müzakereleri daha kolay hale nasıl getirebiliriz? Bu sadece Türkiye'nin değil, dünyanın bir problemi. Dolayısıyla birçok aktör işin içerisinde. Ama Türkiye'nin yani ender rastlanan özellikleri var. Her iki tarafla yürütebildiği ilişki ve ilişkinin niteliğinden dolayı bunları da tabii ki barışa katkı amaçlı biz kullanmak istiyoruz. 10 Nisan'da bir araya geldiler. Daha önce iki defa daha bir araya gelmişlerdi Rus ve Amerikalı diplomatlar. Amaçları kendi aralarındaki dondurulan, belli alanlarda dondurulan, tam dondurulan değil, geçtiğimiz 5-6 sene içerisinde dondurulan bazı alanların yeniden açılması, bazı konsoloslukla ilgili faaliyetler nasıl başlatılabilir, ona ilişkin görüşmeleri yapıyorlar. Diğer taraftan kapsamlı barış görüşmelerine ilişkin, yani somut ev sahipliği yapmaktan zaman zaman önemli girdi yapmaya kadar çok fazla faaliyetin içerisinde yer alıyoruz. Taraflar tabii ki Türkiye'de bir araya gelmek isterlerse her zaman için kapımız açık, yeter ki barış olsun. En arkadaki hanımefendi. Amerikan yeni yönetimiyle görüşmelerimiz devam etmekte. Giderek daha da artan bir tempoyla, biliyorsunuz Amerika'nın da Türkiye gibi 360 derece bir dış politika meşguliyet alanı var. Yeni gelen yönetim bir taraftan yeni atamaları yapmakla dosyaları devraldıkça bir kendi perspektifinden yeni politika geliştirmekle meşgul.
Bu dönemde açıkçası Suriye ile ilgili belli politik tercihlerin netleşmesi sürecinde biz gerekli görüşmelerde bulunduk, bulunmaya devam ediyoruz. Bu noktada biliyorsunuz daha önceki dönemden başlayan süreçlerimiz var, mekanizmalarımız var. Bunlara ilaveten de yeni yönetimle yürüyen çalışmalarımız var. Bizim amacımız yeni yönetimin özellikle yapıcı olan yaklaşımlarına ne türden katkı verebiliriz? Türkiye'nin milli güvenlik öncelikleri, pozisyonları çok nettir, bellidir. Yani bunu sayısız kereler kamuoyunda paylaştık, paylaşmaya da devam edeceğiz. Bu bilinen konular, yani terörle mücadele başta olmak üzere, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliği başta olmak üzere, DAEŞ'le mücadele konusu, PKK'nın işgalinin sona ermesi, silahsızlandırılması vesaire gibi birçok konudaki net tavırlarımız var. Bu konuyu bölgede mevcudiyeti bulunan Amerikan varlığıyla yeni yönetimin döneminde nasıl götürebiliriz? Buna ilişkin de çalışmalarımız devam ediyor. Sadece bu Türkiye'nin sorunu değil biliyorsunuz, Suriye'de ne olacağı meselesi. Suriye'ye hem komşu hem mücavirinde bulunan diğer ülkeleri de çok yakından ilgilendiren bir konu, çok paydaşlı bir konu. Dolayısıyla diğer paydaş ülkeleri de tartışmaya katarak konuyu ilerletiyoruz. Olumlu gidiyor diyebilirim. Akdeniz'e devam eden bu ilişki trafiğini yakından takip ediyoruz. Bir kısmı normal ulus devletlerin birbiriyle olan ilişki sınıfına girebilir. Bir kısmı da Türkiye'ye karşı belli bir güvenlik ve politik ve ekonomik cephe oluşturma arayışı mı? Bunları çok yakından takip ediyoruz. Gerekli uyarıları, girişimleri yeri geldiğince yapıyoruz bu konuyla alakalı. Ayrıca Afrika Evi etkinliğiyle Afrikalı misafirlerimizle özel bir buluşma gerçekleştiriyoruz. Geleneksel güç merkezlerinin dışında kalan ülkelerin küresel yönetişimde hak ettikleri yeri almaları gereğini her şekilde fırsatta bu tür platformlarda vurguluyoruz. Forumda yalnızca jeopolitik dengeleri değil, insanlığın temel değerlerini de merkeze aldık. Irkçılıkla mücadele, kadınların güçlendirilmesi ve zorla yerinden edilenler gibi konularda ortak değerler etrafında nasıl kenetlenebileceğimizi ve müşterek sorumluluklarımızı ele aldık. Ayrıca <clears throat> forum süresince gerçekleştirilen kültürel etkinlikler ve yan programlar da diplomasinin çok katmanlı doğasına farklı bir boyut kazandırdı. Değerli basın mensupları, forum marjında yoğun bir diplomasi trafiği de yaşandı. Sayın Cumhurbaşkanımız pek çok liderle bir araya geldi. Gerçekten çok önemli konuların tartışıldığı, önemli kararların alındığı <clears throat> bir araya geliş Serisi oldu. Ben de çok sayıda Dışişleri Bakanı muhatabımla temaslarda bulundum. Türkiye, Hırvatistan, Bosna Hersek üçlü toplantısını burada gerçekleştirdik. İslam İşbirliği Teşkilatı Arap Ligi Temas Grubu toplantısına genişletilmiş formatta bildiğiniz gibi Cuma günü ev sahipliği yaptık. Orta Doğu'da iki devletli çözüm vizyonunu ve Filistin halkına yönelik süregelen zulme karşı vicdani ve siyasi sorumluluklarımızı bir kez daha vurguladık. Irak'la <clears throat> yüksek düzeyli güvenlik mekanizma toplantısını da bu vesileyle inşallah bugün gerçekleştireceğiz. Katılımcılar da forum marjında dünyanın farklı bölgelerinde muhataplarıyla görüşme imkanı buldu. Bu da forumumuzun bir araya getirme gücünü bir kez daha gösterdi. 3 gün boyunca yalnızca bugünün değil, aynı zamanda geleceğin dünya düzenine dair sorulara cevap aradık. Dünya çok eksenli dönüşümlerden geçerken küresel diplomasi de yeni bir akla, yeni bir dile ve cesur adımlara ihtiyaç duymakta. Tüm bu oturumlar bize gösterdi ki ayrışmanın karşısında duracak yegane güç anlamlı diplomatik diyalogdur. Türkiye olarak küresel düzeyde yaşanan kutuplaşma karşısında bölgesel sahiplenmeyi ve işbirliğini temel alan bir diplomasi anlayışını savunmaya devam ediyoruz. Bu çerçevede